Kocaeli'de yaşayan Muhsin Bor kısa, bundan kısa süre önce aniden rahatsızlandı, hastaneye kaldırıldı, yoğun bakıma alındı. Tedavisi sürerken Özoğlu da dışarıda iş çevirmekle meşguldü. İddia o ki önce babasının telefonunun ardından da banka hesabındaki on milyon lirayı ele geçirdi. Baba oğul arasındaki kavga yargıda.
sekiz on gün civarı yoğun bakımında kaldım.
Yoğun bakımdan çıktı, hayatının şokunu yaşadı.
Hanıma telefonumu sordum. Telefon dedi, o sana oğlan almış. Eyvah dedim. Artık anladım, dolandırıldığımı anladım.
Muhsin Bor, kendisi hastanede yatarken oğlunun hesabındaki milyonlarca lirayı haberi olmadan hesabına geçirdiği iddiasında.
Ben de genel vekaletnamesi var. Para çekmeye, IBAN göndermeye, bozmaya.
Yoktur vallahi, iptal etmişim.
Bugüne kadar tüm işlerini ben kovalamışım.
on milyon parayı çekmiş, bir de borç bırakmış.
Beyefendi on milyon T L almadım.
Ne kadar aldınız peki?
yedi, sekiz milyon yüz bin lira.
Biri öz yeğenim, biri de öz oğlum.
Muhsin Bor'un iddiasına göre aniden rahatsızlanıp hastaneye geldiğinde yoğun bakıma alındığını ve bu süre içerisinde oğlunun da hesabındaki on milyon T L'yi kuzenine gönderdiğini belirtti. Oğlu da babamdan on milyon T L değil sekiz milyon yüz bin T L aldım ve bu parayı da iade etmeyeceğim diyor.
Sen şu bizim işimizi halledeceğim Gökhan.
Vallahi sana işini halletmeyeceğim baba.
Babanızla konuştuğum için size de sormak istiyorum. Bu parayı geri verecek misiniz?
Hayır. Bu olaydan sonra geri verir miyim? Beni gazeteye vermiş ya.
Muhsin Bor'un iddiasına göre hesabındaki parayla işte bu yarım kalan inşaata devam edecekti. Ama oğlu hesabındaki parayı çektiği için şu an inşaata devam edemeyeceğini, hatta eğer o para geri gelmezse daire satın alanların da mağdur olacağını belirtiyor.
Milletin parası bu zaten, benim param değil ki. Millete topladım paradır yani. Parayı alması işten duracak. O garibana evini alamaz, alamayacaklar ki.
Şu an o inşaata girecek on milyona yakın para var müşterilerden.
Tek bu milletin evlerini yapmayacağım, vermeyeceğim.
E bu artık milletin evinden çıktı. Her şeyden çıktı.
E?
Bir ailevi sorun, bir problem oldu.
Muhsin Bor, oğlundan parayı almak için karakolun yolunu tuttu, şikayetçi oldu.
Davacıyım, ikisine davacıyım. Ne olacak ben de bilmiyorum.
Yanımdakiler gaz veriyor. Bak normalde benim babam çok gururlu bir insandır. Yanımdakiler gaz veriyor, bu hareketlere getiriyor.
Şu an şikayetçi babanız, bilginiz olsun.
Ben de şikayetçiyim. Ben de şimdi avukata verdim.
Çabukça, acelece bu olayın çözülmesini istiyoruz.